Beşinci fıkra. Kudretuhu fî zâke ilâ ahir. Meali şudur ki, kudret-i ilahiye alem ekberde haşmet-i rububiyetini gösteriyor. Rahmet-i Rabbani ise alem asgar olan insanda nimetleri tanzim ediyor. Yani saniin kudreti, kibriya ve celal noktasında kainatı öyle muhteşem bir saray şeklinde icat ediyor ki, güneşi büyük bir elektrik lambası, kameri kandil ve yıldızları mumlar, meyveleriyle yaldızlar, elektrikler ve zemin yüzünü bir sofra, bir tarla, bir bahçe, bir haliçe ve dağları bir mahzen, birer direk, birer kala ve hakeza bütün eşyayı bütün bir mikyasta o büyük sarayın levazımat şekline getirerek şaşalı bir surette haşmet-i rububiyetini gösterdiği gibi cemal noktasında rahmeti dahi en küçük zihayata kadar her ziruha enva nimetini verir, onunla tanzim eder, baştan aşağıya kadar nimetlerle süsleyip lütuf ve keremle tezyin eder ve o haşmeti celaliye karşı cemali rahmetini o küçücük lisanlarla o büyük lisana karşı çıkarır. Yani güneş ve arş gibi büyük cirimler haşmetli lisanıyla ya Celil, ya Kebir, ya Azim dedikleri vakit sinek ve semek gibi o küçücük zihayatlar dahi rahmet lisanıyla ya Cemil, ya Rahim, ya Kerim diyerek o musikayı kübraya latif nagamatlarını katıyorlar, tatlılaştırıyorlar. Hiç mümkün müdür ki o Celil-i Zülcemal'den ve o Cemil-i Zülcelal'den başka bir şey kendi başıyla şu alem ekber ve asgara icat cihetinde müdahale edebilsin? Haşa! Altıncı fıkra. Hişmetuhu fî zâke ilâhir ibaresi meali şudur ki, yani kainatın heyeti mecmuasında tezahür eden haşmet-i rububiyet, vahdaniyet-i ilahiyeyi ispat edip gösterdiği gibi, zihayatın cüz'iyatına mukannen, erzaklarını veren nimet-i Rabbaniye dahi ehadiyet-i ilahiyeyi ispat edip gösterir. Vahidiyet ise bütün o mevcudat birinindir.
ve birine bakar ve birinin icadıdır demektir. Ehadiyet ise her bir şeyde Halik-i küllü şeyin ekser esması tecelli ediyor demektir. Mesela güneşin ziyası bütün zeminin yüzünü ihata ettiği haysiyetiyle vahidiyet misalini gösterir ve her bir şeffaf cüzde ve su katrelerinde güneşin ziyası ve harareti ve ziyasındaki yedi rengi ve bir nevi gölgesi bulunması ehadiyet misalini gösterir. Ve her bir şeyde, hususan zihayatta ve bilhassa her bir insanda o saniyin ekser esması onda tecelli ettiği cihetle ehadiyeti gösterir. İşte şu fıkra işaret eder ki kainatta tasarruf eden haşmet-i rububiyet, o koca güneşi şu zemin yüzündeki zihayatlara bir hizmetkar, bir lamba, bir ocak ve koca küre-i zemini onlara bir beşik, bir menzil, bir ticaretgah ve ateşi bir yerde hazır bir aşçı ve dost ve bulutu süzgeç ve murdia ve dağları mahzen ve ambar ve havayı zihayatı enfas ve nüfusa yelpaze ve suyu yeniden hayata giren, girenlere süt emziren daye ve hayvanata ab-ı hayat veren bir şerbetçi hükmüne getiren rububiyeti ilahiye gayet vazıh bir surette vahdaniyeti ilahiyeyi gösterir. Evet, Halık-ı Vahid'den başka kim güneşi arzulara musahhar bir hizmetkar eder ve o vahide hadden başka kim havayı elinde tutar, pek çok vazifelerle tavzif edip ruyu zeminde çevik çalak bir hizmetkar eder ve o vahide hadden başka kimin haddine düşmüştür ki ateşi aşçı yapsın ve kibrit başı kadar bir zerrecik ateşe binler batman eşyayı yuttursun ve keza her bir şey, her bir unsur, her bir ecram-ı ulviye o haşmet-i rububiyet noktasında Vahid-i Zülcelal'i gösterir. İşte celal ve haşmet noktasında vahidiyet göründüğü gibi cemal ve rahmet noktasında dahi nimet ve ihsan-ı ehadiyeti ilahiyeyi ilan eder. Çünkü zihayatta ve bilhassa insanda o derece sanat-ı camia içinde hadsiz envai nimeti anlayacak kabul edecek, işleyecek cihazat ve aletler vardır ki bütün kainatta tecelli eden bütün esmasının cilvesine mazhardır. Adeta bir noktayı mihrakiyesi hükmünde bütün Esma-i Hüsna'yı birden mahiyetinin aynesiyle gösterir ve onunla ehadiyeti ilahiyeyi ilan eder. Yedinci fıkra. Sikketuhu fi zâke fil kulli vel eczâi hâtemuhu fi hâzâ fil cismi vel a'zâi. Meali şudur ki, Sani Zülcelal, Alem-i Ekber'in heyet-i mecmuasında bir sikke-i kübrası olduğu gibi bütün eczasında ve envaında dahi birer sikke-i vahdet koymuştur. Alem-i asgar olan insanın cisminde ve yüzünde bir hatemi vahdaniyet bastığı gibi her bir azasında dahi birer mührü vahdeti vardır. Evet, o Kadir-i Zülcelal her şeyde külliyatta ve cüz'iyatta, yıldızlarda ve zerrelerde birer sikke-i vahdet koymuştur ki ona şehadet eder ve birer mührü vahdaniyet basmıştır ki ona delalet eder. Şu hakikat uzma yirmi ikinci sözde, otuz ikinci sözde ve otuz üçüncü mektubun otuz üç adet penceresinde gayet parlak ve kat'i bir surette izah ve ispat edildiğinden onlara havale edip sözü keser, burada hatime veririz.